نجحنا نجحنا رفعنا راس أهلنا، طقينا اسمنا، نجحنا نجحنا رفعنا راس أهلنا، عالمنا عالمنا.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılını tamamlayan minik öğrenciler için Selahattin'e bağlı Tuzhurmatu ilçesindeki Şemail Anaokulu'nda mezuniyet töreni düzenlendi. Mezuniyet töreni Türkmence Eğitim Bölümü ile Tuz Eğitim Bölümü'nün işbirliğiyle gerçekleşti. Törene Tuz Eğitim Bölümü Müdür Yardımcısı Ayhan Reşit Orankay, eğitimciler ve miniklerin velileri katıldı.
Hazreti Adem bizim babamız, Hazreti Havva.
Törende minik öğrenciler hazırladıkları birbirinden güzel gösterileri sahnelediler. Törende mezuniyet diplomalarını alan minik öğrenciler söyledikleri şarkı ve sergiledikleri oyunlarla büyük beğeni toplarken öğrencilerin heyecanına velileri de eşlik etti. İlçedeki kıdemli eğitim müfettişi Mehdi Ali Asker mezun olan minikleri tebrik etti.
Bu bizim ravzalarımızın bir mütemeyyiz bir ravzadır düz içinde. Aynı vakitte bir haflet taharruc etmişti. Ve biz hazır olduk bu haflet taharruca ve bir çok güzel faaliyetler ettiler özünde. E, faaliyetler de çok bir mümtaz bir eda, yani bir, bir şekilde ettiler özün çok güzel bir şekilde. E, ve biz e, taban memnunuz İdaret Ravzadan ve içindeki olan kadirlerinden ve aynı vakitte de temenni eder gözleri için her vakit bu, e, bu tertipte bu güzel bir şekilde kalsın faaliyetleri ve ravzanın pakliği ve tertibi.